İfadelerini alması, tamam mı? Arkadaşlarla biraz sohbetimiz olacak.
Mesut komiserim de sohbete dahil mi?
Dahil, dahil.
Geç bakayım. Şimdi yandınız.
Geç şöyle şuraya sen.
kırk beş kırk iki merkez. Kırık Baston operasyonu başarıyla sonuçlandırılmıştır arkadaşlar. Zanlılar merkeze sevk edildi. Tamam. <laughs> Ali, arkadaşlara tembih ettin mi dediğimi?
Ettim ettim. İfade için bizi bekleyecekler.
Aman ha, bir yanlışlık falan olmasın.
Olmaz, olmaz.
Mesut ne demek istedi?
Önemli değil. Bizimkilerin kendi aralarında bir tür ritüel.
Sen yine mi ayak altında dolaşmaya başladın?
Ya.
Hmm.
İyileşmene bu kadar sevineceğimi düşünemezdim Rıza'cığım.
Ben de karıcığım, ben de canım.
Büyük geçmiş olsun amirim.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Ee, bazıları durduk yere efsane olmuyormuş.
Ya arkadaşlar, şu bastonları amma dandik yapıyorlar ya. Şuna bakın ya. Yani düşünmüyorlar ki günün birinde Rıza Baba'nın eline düşer bunlar diye. Şuna bak ya.
Düşünmez olurlar mı abi? Rıza Baba için özel imal edilenleri bile var.